Tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın, kartezyen ve kutupsal koordinatlar arasındaki bağlantı bizim için oldukça önemli. Neden? Çünkü ben kartezyen koordinatlarda bir sürü yapıyı biliyorum. Aslında buradaki mantığım da şu. Tamam, kutupsal koordinatlar ayrı bir konu. Ayrı bir konu başlığı altında inceleniyor. Bütün yapıları falan verilecek ama ben şundan dolayı bu konuyu önemsiyorum. Ben bu zamana kadar bir analiz yapısı teşkil ettim. Bu analiz yapısının içerisinde bazı konular vardı. Mesela tek değişkenli fonksiyonları düşünün. Şimdi bu konuların içerisinde beni çıkmaza sokan ya da zorlayan yapılarda acaba bir değişken değişimiyle işlerimi çok daha kolay bir hale getirebiliyor muyum? Ben bunun peşindeyim daha çok. O yüzden de bu zamana kadar hep kartezyen koordinatlarda çalıştığım için kartezyen ve kutupsal koordinatlar arasındaki bağıntı benim için önemli. Şimdi nasıl bir bağıntı var? Şöyle izah edeceğim arkadaşlar. Bir önceki videomda anlattım. Dedim ki X, Y dik koordinat sistemini, evet, orijini kutup, X ekseninde kutupsal eksen olarak düşünüyorduk. Doğru mu arkadaşlar? Kutupsal eksen olarak düşünüp bu düzlemdeki noktaların kutupsal koordinatlardaki karşılığını anlatmıştım size. Şimdi şöyle istiyorum arkadaşlar, şöyle düşünmenize. Gerçekten şuradaki dik koordinat sistemindeki orijinle kutupsal eksendeki kutbu dik olarak çakıştırın. Aynı şekilde düşünün. X ekseni zaten kutupsal eksendi. Dolayısıyla isterseniz x, y şeklinde verdiğiniz zaman da hiçbir şey fark etmiyor. Dilerseniz bunu dik koordinat sistemi olarak ele alarak iş yapın. İsterseniz de bunu kutupsal eksen olarak, daha doğrusu kutupsal koordinat olarak düşünerek iş yapın. Aynı şey arkadaşlar. Yani şu x virgül y noktası, bakın bunu dik koordinat sistemi olarak düşünürsem şu anlama geliyor. P x virgül y yani neymiş? Orijinden x kadar uzaklıkta ve y kadar uzaklıktaki olan bir noktaydı değil mi arkadaşlar burası? P x virgül y. Ama şimdi aynı bu noktayı nasıl anlatabildiğimi söyledim. Gerçekten de şurayı birleştirdiğim takdirde kutupsal eksenle teta kadar, bakın P'yi bir de anlatıyorum. Kutupsal eksenle teta kadar ve kutuptan R kadar uzaklıkta, yani R virgül teta şeklinde anlatabildiğimi söylüyorum aynı noktayı arkadaşlar. Şimdi o zaman ikisi arasındaki bağlantı bakın şöyle kurulacak. Gerçekten şurası x uzunluğu uzaklığı değil mi arkadaşlar, ya da uzunluğu değil mi şurası? O zaman x'i ben nasıl anlatabiliyorum? R defa kosinüs teta ile anlatabiliyorum arkadaşlar. Bakın. Peki y'yi nasıl anlatabiliyorum o zaman? R defa sinüs teta ile anlatabiliyorum. Ha. Demek ki kutupsal koordinatlarla kartezyen koordinatlar arasındaki bağlantıyı veren yapı bu. Bakın bu bir özel bir değişken değişimi. Yani x ve y'yi r ve teta'ya değiştiriyorum. Lütfen şuna dikkat edin. Yani ben istediğim şekilde bir değişken değişim yapabilirim bakın. Yani burada r kosinüs teta değil de şöyle yapacağım. R defa tanjant teta, y eşittir r kare artı sinüs teta.
Bu da bir değişken değişimidir. Hiçbir problem yok. Uygun şekilde düşünülebilir ama ne işime yarayacak yani? Benim için önemli olan o. Bakın kutupsal koordinatlar ne kadar çok işime yarayacak diğer videolarda göstereceğim. O yüzden anlamlı bir şey yaptığımızı göreceğiz. Peki böyle bir yapı varsa x eşittir r cos theta, y eşittir r sin theta ile böyle bir dönüşüm yapıyorsam arkadaşlar ben ikisi arasında nasıl bir bağlantı kuruyorum? Mesela en basitiyle x kare artı y karenin ne olduğunu biliyorum. R kare. Herkes görüyor mu? X kare artı y kare ne olacak arkadaşlar? X kare artı y kare r kare cos kare theta artı r kare sin kare teta'dan r kare parantezini alıyorum. Cos kare theta artı sin kare theta. Şunun da 1 olduğunu biliyorum. Demek ki r kareymiş. Demek ki r kareyi bu şekilde anlatabiliyorum. Hatta r eşittir karekök içinde x kare artı y kare de diyebilirim. R uzaklık yani büyük eşittir 0 olduğunu düşünürsem. Peki başka ne var? Gerçekten y bölü x ifadesi, bakın y bölü x ifadesi bana neyi verecek? Tanjant teta'yı verecek. Y neydi? R defa sinüs teta. X neydi arkadaşlar? R defa kosinüs teta'ydı. R'ler sadeleşti. Gördüğünüz gibi tanjant teta eşittir. Ne olmuş oldu arkadaşlar? Y bölü x'i verdi. Hatta buradan teta'yı çektiğim takdirde ne olacak? Her tarafın ark tanjantını alalım. Teta eşittir ark tanjant y bölü x olduğunu bileceğim. X paydada olduğu için x farklı 0 koşuluyla. Demek ki buradan çıkardığım sonuç benim şu. Yani R'yi de bakın x ve y ile, teta'yı da x ve y ile yazabiliyorum. Demek ki ikisi arasında ciddi bir bağ var. Ciddi bir bağ var. Bu şu anlama gelir. Artık benim düzlemde ele aldığım noktayı birazdan yapacağım. Kartezyende verir, kutupsalda ister. Çok rahat düşünürüm. Kutupsalda verir, kartezyende ister. Çok rahat bir şekilde düşünebilirim anlamına geliyor. Hatta bir sonra ilerleteceğiz bir adımda. Ve o zaman bize verilen kalkulus 1'in sonunda, türevin sonunda öğrendiğimiz y eşittir fx fonksiyonları eğri belirtmiyor muydu? O zaman o eğrilerin de kutupsalda bir karşılığı olacak. Bir sürü sonsuz tane eğri var. O eğrilerin kutupsalda bir karşılığı olacak. Herhalde iş biraz oralarda güzelleşecek. Bakalım nasıl? Önce şöyle başlayalım. Kutupsal koordinatları 2'ye pi bölü 3. Yani neymiş arkadaşlar? R'si 2, teta'sı da pi bölü 3 olan. Yani ne anlama geliyor bu? Diyor ki işte kutupsal eksende bakın şurası kutup olsun, şurası kutupsal eksen olsun. Pi bölü 3 kadar açı yapacak. Öyle bir nokta varmış ki şu kutba olan uzaklığı da 2 birim olacakmış. Böyle anlatıyoruz bunu. Bakın.
Teta eşittir pi bölü 3. P noktası bu. Diyor ki bunun dik koordinatlardaki karşılığı ne? Kartezyenle dik koordinatlar arasında bu şekilde bir bağlantı verdiği zaman hemen şunu yapın arkadaşlar. Neydi x arasındaki bağıntı? X eşittir r cos theta, y eşittir r sin theta idi, doğru mu? Yani o zaman r'si kaçmış? 2, kosinüs teta'sı da kaçmış? Pi bölü 3. O halde x eşittir 2 defa kosinüs pi bölü 3, y de eşittir 2 defa sinüs pi bölü 3'e tekabül ediyormuş arkadaşlar bu. Yani kosinüs 60 neydi? 1 bölü 2 çarpı 2'den 1. Sinüs 60 neydi? Kök 3 bölü 2. 2 gitti. Kök 3 oldu. Demek ki bu noktanın dik koordinat sistemdeki karşılığı şuymuş arkadaşlar. Dik koordinat sistemdeki karşılığı 1 virgül kök 3'müş arkadaşlar. Dik koordinat sistemdeki karşılığı 1 virgül kök 3'müş. Dolayısıyla hemen şöyle yapalım. Telefonumuzu bir kapatalım. Soru şu. Dik koordinatları bakın P eksi 1'e eksi 1 olan noktanın kutupsal koordinatlarını bulunca arkadaşlar. Bu sefer de hemen şöyle düşüneceğim yine. Hemen bir şekli şöyle göstereyim. Bu sefer de elinde x, y dik koordinat sistemi var. P'si eksi 1'e eksi 1 olan arkadaşlar. Bunu kutupsaldaki nasıl anlatırsın diyor. Yani bunu P, R virgül tetalı nasıl anlatırsın diye soruyor bana. Hemen ona bakacağım. Dolayısıyla x arasındaki bağlantı neydi? X eşittir R cos theta, y eşittir R sin theta idi. X'im neymiş arkadaşlar? Eksi 1'miş eşittir. Doğru mu arkadaşlar? R defa kosinüs theta. Y'si de eksi 1'miş. R defa sinüs theta. Şimdi buradan neyi biliyorum ben? Şunu biliyorum. X kare artı y karenin mesela x arasında bir bağlantı kuracaksam x kare artı y karenin ne olduğunu biliyorum. R kare olduğunu biliyorum. Bir de neyi biliyorum arkadaşlar? Tanjant teta'nın da y bölü x olduğunu biliyorum. Dolayısıyla x kare artı y kare ne olacak arkadaşlar? Eksi 1'in karesi artı 1'in karesi 2. R kare eşittir 2'den r'nin kök 2. Doğru mu arkadaşlar? Bu şekilde adlandırabilirim bunu. Tanjant teta'nın da bakın eksi 1 bölü eksi 1'den 1 ise teta'yı da nasıl adlandırabilirim arkadaşlar? Pi bölü 4 şeklinde adlandırabildiğimi biliyorum. O zaman P noktasını kök 2'ye bakın bir gösterim şekli pi bölü 4 şeklinde adlandırabilirim burayı. Yani burası ne olacak? Nasıl adlandıracağım? Kutupsal eksenle 45 derecelik açı yapacak ve kök 2 uzaklıkta olacak diye adlandırabilirim. Tabii şunları anlatmıştım. Bunun sonsuz tane adlandırılış şekli var. İstediğinde yazabilirsin buraya. Mesela buraya 2pi ekleyebilirsin. Buraya eksi düşünüp şuraya pi ekleyip tekrar yazabilirsin. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakın gerçekten de şuraya eksi yapalım arkadaşlar. Eksi kök 2 uzunlukta olsun. Ama açı artık ne olsun arkadaşlar? Pi bölü 4 artı pi şeklinde anlatabilirim burayı da.
Umarım anlaşılmıştır. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Noktaları da bu şekilde gösterebiliyormuşum demek ki. Evet. Bir sonraki videoma saklayayım arkadaşlar. Elimde artık noktalar değil de işi biraz daha değiştirelim. Bir denklem, yani bu denklemler nasıl denklemler? Eğri belirten ifadeler olsun. Mesela bir sonraki videomda yapacağım. Bakın bu bir çember. Bu çemberin kutupsaldaki karşılığı ne? Bakın bu da bilemiyoruz şu an, göremiyoruz nasıl bir yapı olduğunu. Kutupsalda vermiş. Acaba bunun kartezyende hani bildiğim bir yapı mı bu? Bilmesem de x ve y cinsinden nasıl ifade edilecek? Onu bulmaya çalışacağım bir soru olacak arkadaşlar. Evet. Diğer videomda görüşelim.